Bundan 2 yıl önce Afyon'dan gidiyordum. Dağ lokantasında durduk. Durdunca dağ lokantasında o da bir taraftar gelmiş. Taraftar grupları geliyor geceleri. Hani otobüslerle deplasmana gidip geliyorlar ya. Dağ lokantasını şey yapmış, yağmalamışlar. Ortalık karma karışık. Ve jandarma gelmiş. Biz de yemeğe geldik oraya. Büfeden alışveriş yapacağız. Tuvalete gireceğiz. Adam, jandarma ne oldu burada? Ya taraftar grubu dedi, her yıl buradan dedi. O taraftar grubu, bu taraftar grubu burayı yağmalıyor dedi. Jandarma gelmiş falan. Oranın müdürü şey sahibi fikri gel ya Nihat Bey dedi. Duruma bakın, şu insanlığın, geç hayatımızın yağmacı dedi. Burada dedi bunlar dedi ya, yağmacılar, çakallar dedi. Ekmeğimizle oynuyorlar dedi. Burayı mahvettiler dedi ya. Dünden beri ağlıyoruz burada dedi. Dükkanda bir şey kalmamış. Büfeyi yağmalamışlar. Ne kadar bisküvit var, çikolata var, işte kola var, bir şey var. Hepsini alıp götürmüşler. Sizin gibi aydın insanlar şöyle oturun efendim. Sizin gibi beyefendi insanlar böyle oturun efendim diye beni de koyacak yer bulamıyor. Geliyor geliyor ya diyor işte. Sizin gibi 10 tane insan olsa diyor bu ülke diyor ne güzel olur diyor. Beni de bir yere göğe koyamıyor yani işte büyük yazar, büyük aydın, büyük gazeteci, abi televizyonlarda işte falan. Herkes sizin gibi mi? Gibi cümle kuruyor. Derken tabii baktım aklıma geldi. Aynı yolda 40 yıl önce ben Trabzonspor taraftar grubunun lideriyim, <laughs> amigosuyum ve orayı biz de yağmaladık. <laughs> Şimdi bunu adama söyledim, adam bozulacak. Trabzon'da <laughs> ilk şampiyonluk maçına giderken Trabzon'un bütün semtlerinden hani çakal, piç tabir edeceğimiz ne kadar arkadaşımız varsa 5 kişi, 6 kişi semtlere böldüm. Gittim Şamil Ekinci'ye. Şamil Ekinci Trabzonspor'un başkanıdır. Çok da efendi bir adamdı. 2 tane otobüs aldım. 2 otobüse bunları yerleştirdik ve Trabzon'dan kalkıp kimsenin de cebinde 5 kuruş yok. İzmir Alsancak'a gittik. Orada 150 metrelik bayrağımız vardı. Onu gerdik. Sonra Galatasaray Kupa maçına geçtik. Ve bütün bu yollarda önümüze gelen her türlü lokanta yağmalandı, talandı, olandı ya da gönüllü bir şekilde hani şey oldu. Şimdi <laughs> 40 yıl sonra biz orada beyefendi diye ağırlanıyoruz. Orada taraftarların yaptığı yağma, işte bunlar pis çakallar diyor. Ve biz artık başka bir sosyolojinin içindeyiz. Hayata başka bir yerden <laughs> bakıyoruz.